Evet, geldik, Sarp sınır kapısındayız sonunda. Aracımızı park ettik. İndirsene aşağıya, görsünler. Şimdi park. İşte alın size kuyruk, alın size 6 saat bekleme. Yakınlaştırayım. Kuyruk bitmiyor. Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Batum'a gidiyoruz. Size kanalımda da bahsetmiştim. Batum'a gittiğimde telefon kaydettirmeyi, işte market fiyatlarını gösterecektim. Bugün size bütün her konuyu, giriş çıkışı nasıl yapacağımızı anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ben şu an İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Rize Artvin Havalimanı'na inip oradan otobüs veya araçla Batum'a geçiş yapacağız ve girip çıkacağız ve telefonumuzu kaydettireceğiz. Videomuz detaylı olacak. İzlemeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Vlog tadında bütün bilgilendirici videolar bugün sizlerle olacak arkadaşlar. Saat şu anda 7 ve uçağa biniyoruz. 1,5 saate yakın işte kalkması inmesi bir süremiz var. Şimdi uçağa biniş sağlıyoruz ve telefonumuzu kaydettirmeye Batum'a gidiyoruz. Hopa'dayız. Şu an otobandayız, yani böyle yol gibi bir yerde çektim arabayı, bir araç kiraladık. Bunların zaten bütün maliyetlerini falan sizlere anlatacağım. Şimdi bir 15 kilometrelik falan yolumuz kaldı. Birazdan navigasyonu da gösteririm sizlere. Şimdi Batum'a yaklaştık. Batum'da ben size giriş çıkış süreçlerinden bahsedeceğim ama şu an zaten bir vlog gibi oluyor. Biz buraya İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Rize'ye geldik, bindik. Onun sonrasında oradan Havaşlar kalkıyor. Veya işte böyle araç kiralayabiliyorsunuz veya taksiyle gelebiliyorsunuz. Havaşların fiyatları şu anda 130 TL deniyor Hopa'ya kadar. Yani şu görmüş olduğunuz, gösterir misin? Yerlere, yani bu yakınlara getiriyor. Buradan sonrasını minibüs veya hatta az önce geçti mor bir minibüs veya taksiyle devam ediyorsunuz Sarp sınır kapısına. 15-16 kilometrelik bir yol var buradan sonra. Bütün maliyetleri videonun son kısmında size tek tek anlatacağım. Ne harcadık, ne yaptık, giriş çıkışta ne kadar verdik vesaire diye. Şu an yolumuza devam ediyoruz. Yolda da birkaç video paylaşmaya çalışacağım. Siz muhtemelen 2 dakika sonra zaten Sarp sınır kapısını görmüş olacaksınız. Kilometrelik bir yolumuz kaldı zaten. Az önce size yol kenarında da bir kısa bilgilendirme yapmıştım. Şimdi birazdan Sarp sınır kapısında olacağız. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Genelde işte cihaz alanlar veya bir ürün alanlar orada gümrükten kontrole girdiği için çok sıra bekliyor. Ama biz giriş çıkış yapacağımız için çok fazla sıra beklemeyeceğiz ama size oradaki kuyruğu, sıraları hepsini göstermeye çalışacağım. Muhtemelen gezme fırsatımız da olacaktır. İşte iPhone fiyatlarını da diğer videoya bırakacağım. Çok fazla uzun olmasın diye bu. İşte iPhone fiyatları, diğer cihazların fiyatları hepsini paylaşmış olacağım. En azından gelecek arkadaşların, gelecek kişilerin aklında bir hani fikir olacak, detaylı bir video olacak. Çünkü ben mesela YouTube'da izlediğimde videoları işte hani Apple Watch arıyorum mesela, bulamıyorum. Kimse çekmemiş. Hani ben görürsem hepsini çekeceğim. Yani hatta görmek için AirPods'ları, Apple Watch'ları hepsini çekmek için uğraşacağım açıkçası. PlayStation'ları, oyun bilgisayarlarını. Onları da söylemek istedim şimdiden.
Az bir yolumuz kaldı. Birazdan Sarp sınır kapısında görüşeceğiz. Bakalım süreçlerimiz nasıl olacak? İşte yurt dışı harç pulu vesaire ücretleri, giriş çıkışta ne kadar süre harcadık, ne kadar vakit geçti. Hepsini benimle birlikte görmüş olacaksınız. Şimdi Sarp sınır kapısı gümrük kapısına geldik. Evet, böyle de bir video açayım. Bura bayağı kalabalık. Şimdi aracı otoparka çektikten sonra giriş yapacağız. Şurası giriş bölümü. Bayağı da kalabalık gördüğünüz gibi. Evet, geldik, Sarp sınır kapısındayız sonunda. Aracımızı park ettik otoparka. Şimdi giriş yapacağız. Hadi geçelim içeri doğru. Ben şöyle kamerayı da alayım. Bayağı da yağmur başladı bu arada. Aşırı derecede ıslanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Sarp sınır kapısı. Tırlar, insanlar, herkes burada. Hızlı bir şekilde içeri doğru geçmeye çalışıyoruz. Giden yolcu bölümü. Şöyle göstereceğim sizlere de. Zaten içeride de videolar almaya başlayacağım. Oo, kalabalığa bak. Serdar, bayağı kalabalık var. <laughs> Aşırı derecede. Evet, bakın kalabalığa. Oo, millet dolu buralar. Evet Serdar, nasıl? Aşırı kalabalık.
Vallahi kalabalık yani, baksana.
Şu an buralar dolu arkadaşlar.
Yukarıyı bilmiyoruz ha.
Yukarıyı daha bilmiyoruz. Şu an yürüyen merdivenlerdeyiz. Giriş böyle.
Endişeli bekleyiş <laughs> mesela.
Sence kaç saat bekleriz?
Bir saat yeter.
Bir saatten fazla olabilir.
Fazlasını istemiyorum.
Buradaki merdiven de çalışmıyor bu arada.
O sıkıntı bakalım.
Şu an biraz hızlanıyoruz ki akşam uçağımız var, yetişelim diye. Kalabalık böyle burada. Bir de içerideki tax free kuyruğu, işte gümrük kuyruğu da çok fena olacağını şimdiden tahmin ediyorum. Hadi bakalım. İnşallah.
Erken biter.
İnşallah. İçeriye girdikten sonra uzun bir yürüyüş yapıyoruz o çektiğim videoda. Şimdi böyle uzun bir yürüyüşten sonra Türk gümrük memurlarının oradan geçeceğiz. Kontrolden sonra Batum, yani Gürcistan gümrük memurlarının oradan geçeceğiz. Gülümsemeyi unutma geçerken.
Evet tamam.
Az kaldı. Birazdan bakalım, sırayı çok çok merak ediyorum. Şöyle de göstereyim yolu. Evet, böyle bayağı yürüyorsun. İsterseniz şu yürüyen merdivenler, isterseniz bura. Şöyle de şurayı göstereyim. Burası tırların geçiş yaptığı yer. Araçlar da bir yandan geçiyor. Heyecanlı yürüyüş devam ediyor. Serdar Bey'in telefonunu kaydettireceğiz.
Evet.
Bizim amaç giriş çıkış yapmak. Telefon almak değil ama market fiyatlarını da çekmeye çalışacağım sizlere. Evet, şimdi nakit harç pulumuzu yatırıyoruz. Buradan ekranı göster. Nakit kısmına geliyoruz. Şu vezneyi de göster. Direkt zaten ilk geldiğinizde karşınıza burası çıkıyor. Tabii siz ilk vezneden seçin. 2 adet seçtim ben 2 kişi olduğumuz için. Şimdi parayı Hemen şuraya veriyoruz ve alıyor. Aldıktan sonra geri verdi. Niye yaptı bunu?
Tek tek.
Ha, doğru, tek tek, evet, unuttuk onu. Güzeldi. Şimdi çoluk çocuk çok. Burada size paket sigara vermek isteyenler oluyor. Geçerken işte biri alacak falan. Onları almayın. Şimdi bak 300 lira çıktı. Harç pulumuz şuradan düşecek. İndirsene aşağıya görsünler. Şimdi harç pullarımız geliyor. Sonrasında da bir form dolduracağız. Bunu sakın siz kırmayın bu arada. Bunu gümrükteki arkadaşlar kıracak bu kartı. Güzel de bir kart. Heh. Şimdi gel şurayı da gösterelim. Şeyi göstersene form. Form dolduracağız, böyle bir form. TC kimlik ve isim soyisim. Birazdan görüşeceğiz. Formu dolduruyor Serdar. Kartlarımız da burada. Örnek de burada var. Yakınlaştırayım. Boş bırak diyor. Zaten sadece isim soyisim yeterli kimlikle. Doldurdun mu? Adamım benim ya. Evet, bayağı kalabalık arkadaşlar.
Evet, ikimizinki.
Şimdi ikimiz de harç pulunu yatırdık, formu doldurduk ve buradaki veznede bir işimiz kalmıyor. Direkt, çünkü zaten nakit ödemek isterseniz oradan yapılıyor mu bilmiyorum tam da. Direkt işte harç pulunu yatırıyorsunuz. Zaten ATM gibi bir şey var. Kredi kartı veya nakit seçiyorsunuz. Onun sonrasında sonra da şu formu dolduruyorsunuz. İsim, soy isim, TC kimlik numaranız yeterli oluyor. Şimdi şöyle yolu da göstereyim. Tekrar bir uzun yola giriyoruz. Birazdan Batum'un, yani giriş yapacağımız yerin gümrük kontrolüne gireceğiz. Sıra yoktu şu an. Yani bakalım içeride nasıl bir sıra var.
Hiç yok, boşluk bir durum yok sanki.
Ya şu an yok gibi.
Hayır, ileri baksana.
Aa, var mı?
<laughs> Çok kötü.
Aa, ilerisi bayağı kötü. Şu sırayı bekleyeceksek var ya. Yemin ediyorum yandık. <laughs> Yandık. İşte alın size kuyruk. Alın size 6 saat bekleme. Şöyle yakınlaştırayım. Kuyruk bitmiyor. Serdar şu an tripte. Daha bir sürü kişi geliyor oradan. Şöyle etrafı da göstermeye çalışayım girmeden size. Bayağı kolay işlemler aslında. Sadece sıra beklemek biraz yoruyor.
Hiç Ha, hiç şu an iyi hissetmiyorum.
He? Nasıl keyfin? <laughs> Aşırı bir kalabalık var diye Serdar bitik durumda.
Çok iyi. Yani.
Daha bu giriş çıkışı var bir de Serdar. Evet, şimdi burada fiyatları çekiyorum. 1000 boğa vodka 100, yani 1 litrelik 8,5 euro. Şöyle diğer ürünleri göstereyim. Fiyatları az çok görebiliyorsunuz. 7 euro. Şarap bunlar. Şöyle Smirnoff'lara bakalım. Smirnoff 14,5 euro. Şöyle yeşili.
Bu nedir ya? Süt mü bu?
Ne sütü be kardeşim be. Serdar o uzun sıranın ardından bir şey oldu.
10 euro. Evet, bir takıldım.
Ama o sıra açılmasa biz giremezdik ha.
Evet.
Bak şunu da çekelim. John Bar.
Parfümlere bakayım abi ya.
Bil yani yüzlük 7 euro. Serdar'ın ilgi alanı parfümler. Evet, şu Jack Daniels'ları da çekelim. 21 euro. Şu şekilde.
Güzel. Yani fiyatlar sanki çok da bir şey. Parfüm nasıl Serdar? Ne kadar? Mesela Hugo'nun 32 euro. Şu an 32 euro ne kadar yapıyor? King'im var. Poco'nun var. Bayağı böyle fiyatlar bu şekilde. Şuraları da göstereyim parfümleri. Bak bu güzel. 212 men 82 euro. Pahalı gibi. Gerçi orijinaline baktığınızda, ha bak bunu mesela tek geçirebiliyorsunuz. İkili olduğu için tek şişe. Bu geçirmiş bir arkadaş. 52 euro da fiyatı var. Bunu böyle ikili kutuda geçirebiliyorsunuz yani sıkıntı olmuyor. Ama şöyle göstereyim. Sıra felaket yani. Şöyle hatta yakın çekeyim, bakın ora bir kuyruk. Şöyle dronlar var Kirby'nin. Bunlar Türkiye'de var da fiyatları yazıyor mu üstünde? Görüntüleyemedim. Çok böyle ağam şahım bir drone değil bu arada. Onun dışında şimdi içerideyiz zaten. Böyle birkaç daha bir şey çekiyorum, var mı yok mu? Böyle çakma saatler var. Böyle 59 euroya. Şöyle 99 euroya ne varmış? Okka kahve makinesi var. Şöyle 55 euroya ikili gene bir kahve makinesi var. Onun dışında şöyle Kiwi markasının var. 45 euro. Arzum'un var. Bu da blender seti. Yani çok bence Türkiye ile fark yok gibi fiyat konusunda. Şöyle bir hoparlör var. Bu Türkiye'de de var. Zaten bura Türkiye <laughs> gibi bir şey zaten de. Fiyatlar çok böyle yani cezbedici değil bir iPhone'a göre. Şimdi sonunda çıktık. Duty free fiyatlarını çektim size. Batum'daki merkezdeki fiyatları da çekebilirsem paylaşacağım. Şimdi yürüyoruz, uzun bir yol. <laughs> Serdar'ın ilk hali ve şimdiki hali. Çok uykusuzdu zaten. Bir gişe açılmasa bir sıkıntıydı yani. Girmemiz aşırı sıkıntıydı ama neyse ki bir gişeyi açtılar sonunda ve girdik. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Uçağımız da akşam. İnşallah yetişebiliriz, bilmiyorum. Şimdi biz en son kontrolden de geçtik ve girdik içeri. Şurada dövizciler var gördüğünüz gibi. Hatta yakınlaştırayım biraz kamerayı. Taksiler, dolmuşlar vesaire hep orada. Şimdi Serdar'la burada biz bir çay içeceğiz. Merkeze gidemeyeceğiz çünkü çıkışta da çok sıra var. İşte Atlantic City, gazinoların olduğu yer. Direkt çıkıyorsunuz şu kapıdan şuradan. Oradan çıktıktan sonra böyle yemek yerlerine geliyorsunuz. Buralarda uygun aslında. Çok fazla değil. Şuralardan falan böyle dolmuşlar kalkıyor. Bir göstereyim sizlere. Yani durak gibi aslında. Bizim İstanbul'da ya da Türkiye'deki duraklar gibi.
Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın şuralar zaten araçla giriş çıkış yerleri. Hemen onun dibindeyiz. Bu arada şurada dövizci var. Buralar biraz fazla bozduruyor. Yani fazla, ucuzdan bozuyor. Bir de size kapıda sürekli sigara var abi. Alır dışarı götürür müsünüz demeyin. Çünkü orada kontrole takılıyorsunuz. Bu sefer siz getiremiyorsunuz. Etraf bu şekilde. Şimdi bir döviz bozdurup şurada yemek yiyip muhtemelen gideceğiz. Ama videonun sonunda size zaten bütün bilgileri vereceğim. Şimdi biz Batum'dayız. Gürcistan Sarp sınır kapısının yanında, göstersene etrafı da. Şimdi ben size bir hemen hesaplama yapayım. Şöyle gel gel bana dönsen. Öncelikle ben buraya kişi başı hesaplamayı yapıyorum. 1600 lira uçak bileti tuttu. 1600. Artı araç kiraladık. İki kişi geldiğimizi farz edelim ama ben gene tek kişilik fiyatı hesaplayacağım. 400 lira araca verdik. Aslında bir kişi olsa, yani iki kişi olsak ikiye böleceğiz. Gene hani 400 diye hesaplayayım aracı. 200 lira yakıt attık. LPG'liydi aracımız. Artı 150 lira harç pulu verdik. Şu anda gözüküyor mu? İstanbul'a gidiş dönüş şu anda 2350 TL. Hadi düz hesap 2400 TL yapalım. Şimdi merkeze inecektik ama merkeze inmek için yarım saatlik bir yolculuk çekiyorsunuz ve aşırı derecede kalabalık ve ürün stoğu şu anda bittiği söyleniyor. Buradaki arkadaşlarım da geldi gitti. O yüzden merkeze gidip ürün fiyatlarını çekemeyeceğim sizlere çünkü uçağımız var ve uçağa yetişmemiz lazım. O yüzden hemen çıkacağız. Merhaba. Çay var mı? İki tane açık çay.
Bana biraz açık oldu. Koyu olsun.
Bir açık bir koyu. Burada biraz anlaşmak da zor böyle, hani Türkçe çok fazla bilmiyorlar. Neyse geçelim onu. Şimdi girişte şöyle bir durum yaşadık. 500 kişi vardı değil mi Serdar? 500'den fazlaydı hatta. Gişe iki tane çalışıyordu. İlk Türk gişesi. Orada giriş çıkış yaparken biraz zorlandık çünkü çok kalabalıktı ve biraz böyle tartışmalar falan çıkıyor. Gürcüler işte hani direkt şey yapıyor. Biraz kargaşa yaratıyor. Neyse oradan çıktıktan sonra biraz daha yürüyorsunuz, böyle bir 500 metre yürüyor muyuz, 400 metre? Muhakkak hani o tarz civarlarda yürüyoruz. Yürüdükten sonra Gürcü polislerinin oradaki kontrol noktasına geliyoruz. Polisler, Türk zaten Türk polislerimiz damgayı basıyor. Sonra Gürcü polislerin oraya gidiyoruz kontrole. Orada da bir damga basılıyor. Orada çok fazla sıra beklemedik. Yaklaşık 10 dakika falan sürdü. Ama çıkışta da muhtemelen bu işte o Gürcüleri de atlattıktan sonra size diyorlar işte bir şey aldınız mı? Sigara, alkol vesaire. Eğer aldıysanız orada bir kontrole daha, polislerden sonra bir kontrole daha giriyorsunuz. Çıkışta da muhtemelen çok sıra olduğu söyleniyor şu an. Daha göremedim orayı ama biz o yüzden vakit kaybetmemek adına, Serdar bu arada başı çatlıyor arkada, böyle başını tutuyor. Vakit kaybetmemek için biz çay içip hemen Rize merkeze gidip biraz da orada vakit geçirip gideceğiz. Teşekkürler.
Serdar göstersene çayı. Bak burası, bu çay demleme mi? Nasıl? Bu Gürcü çayı işte. Batum'da böyle çay var. Şeker yok bu arada. Şeker var mı masada? Neyse birazdan gene yaşadığımız süreçlerden bahsedeceğim. En son kısımda eve gittiğimde de videoyu kapatmadan gene bir video çekeceğim size.
Bu Kent Drench, ne Kent Drench? Pardon, Kent Switch mentollü 3 adet.
Mentollü olan versiyonu.
Sanırım 15 euro.
3 paket mi? 15 euro olması imkansız ya.
Ama fiyatı yazmıyor ya.
Şu arkasında da mı yazmıyor?
Fiyat bilgisi alamadım.
Fiyatlar bazısında yazmıyor. Bak mesela burada şu neymiş? Böyle bir marka sigara, markasız 15 euro. Şimdi çıkıştayız bu arada. Türk yerindeyiz. Onları da çekiyorum. Mesela bakıyorum bilindik marka var mı? Ne kadar? Camel.
Şu. Şu.
Bakayım bir.
Mesela bu 30 euro böyle.
30 euro. Kaç tane var içinde?
Yani 29 euro da işte 30 euro.
Ne kadar var içinde?
20'şer tane herhalde. Bir dakika dur dur.
20, 40, 60 mı?
Yanlış olmasın.
Şu an çözmeye çalışıyoruz. Şöyle var mesela bir karton Camel. Bunun fiyatı ne kadarmış? Göstereyim. 11 euro. 11 euro ise uygun bence. LD var. Şöyle yakından göstereyim. Pardon. Pardon. Winston var. Marlboro var. Kaç paraymış Marlboro? 42 euro. Marlboro'lar falan pahalı. Marlboro'nun kırmızı paketi var. Fiyat yazmıyor. Herkes burada sigara alıyor. Böyle alkol alıyor. Şimdi LM'ler var. Bak göstereyim hemen. Bu LM var. 12,5 euro. Bu şekilde 20'li paket. Şöyle mavi LM var. 31,5, 12,5, 21, 12,5. Yani çok böyle markası düşük olanlar LM falan bunlar uygun ama Marlboro falan gene 40 euroyu falan buluyor. Tabii gene uygun ama şöyle var. O gösterdiğin ne kadar yazıyor bunun fiyatı?
15 euro.
Bu da 15 euro böyle. Şöyle bir Marlboro bu da.
Kaç tane var bilmiyorum.
Herhalde onda 5 tane var. Şöyle Davidoff var. 400 tane varmış içinde. 27 euro. Bunlar böyle ikili karton. Fiyatlar sigarada böyleydi. Bakalım başka çekebilecek bir şey var mı? Alkol fiyatlarını zaten çekmiştik ama gene az çok göstermeye çalışayım. Mesela Gentleman var 32 euro. Pardon bu Woodford Gentleman 35 euro. O da bu şekilde. Ama mesela işte vodkalarda 3 euroya da var. 12,5 euro, 16,5 euro. Ondan sonra Smirnoff var 15 euro.
Hani parfüm gibi olacak bana.
Parfüm. Şuna sıksana. Ne kadarmış mesela? O parfümler pahalı mı?
86 euro.
Yani şu an euroyu çarptığımızda bayağı pahalı ama gerçekten kokusu güzelmiş.
Çarpamıyorum zaten.
O markayı bir göstersene.
Dolce Gabbana.
Marka şu. Gerçekten güzel kokusu, deneyebilirsiniz.
Ben de sıkayım.
Şimdi bitişi çekemedim videosunu böyle seslendireceğim. Öncelikle cihaz alanlar tax free sırasına giriyor ve sıra gerçekten çok çok uzun. Ama tax free yani vergi iadesi almazsanız çok fazla beklemeden çıkıyorsunuz direkt. Onun dışında zaten çoğu bilgiyi verdim sizlere. İlk 150 TL bankamatik gibi ATM'den harç pulu alıyorsunuz, formu dolduruyorsunuz, isim soyisim TC kimlik yeterli. Türk gümrük memurlarından geçiş yapıyorsunuz. Sonrasında Gürcü memurlara geliyorsunuz. Onlar da damga basıyor. Ondan sonra içeridesiniz ve çıkış yaptığınızda da ilk Gürcü'den çıkıyorsunuz, Gürcü memurlardan. Onun sonrasında Türk memurlardan çıkış yapıyorsunuz. Giriş çıkışlar bu şekilde. Şu an cihazlarda hiç stok olmadığı söyleniyor. Genelde 1-2 gün içerisinde geliyormuş. Gelen insanlar da kalıyor orada. Onun dışında şu anda Lari 7 TL'den 9 TL'ye falan çıkmış. O da yükselmiş. iPhone fiyatları da normalin 5000-6000 lira üstünde diyorlar. Bilmiyorum ama hani bu şekilde de videoyu sonlandıralım. Sormak istediğiniz soru varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.